Kanalıma hoş geldiniz. Bugün kesmeyen bıçaklar nasıl bilenir onu göstereceğim. Bunun için bir porselen kupa bardağa ihtiyacımız var. Güzelce düzgün bir tahtanın üzerine bıçakları yerleştirebilirsiniz. Bu şekilde sadece aşağıdan yukarıya doğru olacak şekilde bardağın altını sürtebilirsiniz. Bu şekilde. Hemen belli oluyordu zaten. Hemen keskinleştiği de görülebiliyor. Bunu 40-50 defa yapabilirsiniz. Bu şekilde. Aşağı yukarı değil. Sadece yukarı doğru. Bu şekilde sadece yukarı doğru. Aşağı yukarı yapmıyoruz. Aşağıdan yukarı doğru. Bu şekilde yapmaya devam ediyoruz. Bıçağı düzgün yerleştirmek önemli. Düzgün yerleştirirseniz işiniz daha kolay olur. Evet. Diğer tarafı da birkaç defa yapalım. Şimdi diğer bıçağı yapıyorum. Güzelce yerleştirelim. Tahtaya bu şekilde sabitleyelim. Sapıyla demir tarafını güzelce yerleştirdikten sonra aşağıdan yukarıya doğru bu şekilde kupa bardağımızı sürtüyoruz. Jilet gibi oluyor bu şekilde. Gerçekten sizler de şaşıracaksınız. Hem çok kolay hem de güzel bir yöntem. Deneyebilirsiniz. Diğer tarafı da bir defa yapalım, birkaç defa. Hangi tarafı kullanıyorsanız, örneğin sağ elinizle hangi taraf size denk geliyorsa o tarafı yapıyoruz. Şimdi sol tarafını yapıyorum. Çünkü bu tarafı çok fazla kullanmıyorum. Sağ elimi kullandığım için. Evet, artık hazırdır. Bıçaklarınızı kullanabilirsiniz yıkadıktan sonra. Gayet güzel jilet gibi oldu. Şimdi isterseniz bir kağıtta deneyebiliriz.
Evet, gayet güzel kesiyor artık. Umarım bir faydam olmuştur. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Abone olup destek olursanız mutlu olurum. Başka videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kolay gelsin.